Şimdi sizleri ilgiyle izleyeceğinizi düşündüğümüz bir röportaja götürüyoruz. Eşsiz, zamansız ve herkese hitap eden koleksiyonlarını bizlerle buluşturan marka sahibi Işık Sedef bizlerleydi. Bakalım koleksiyonlarının tasarım süreçlerine dair bizlere neler anlatmış.
Hoş geldiniz Işık Hanım.
Merhaba, hoş bulduk.
Sohbetimize başlamadan önce bize biraz kendinizden bahsedebilir misiniz?
Tabii Işık Sedef Gürbüz ben. Talisman by Işık Sedef markasının kurucusuyum, yaratıcısıyım. Ee, kurumsal hayatta uzun yıllar çalıştıktan sonra özellikle iletişim alanında e, çocukluktan beri e, bugüne getirdiğim tutkumu artık yeni bir marka altında hayata geçirmeye, daha profesyonel olarak yönetmeye karar verdim. E, şu anda e, takı tasarımcısı olarak, hatta sadekar olarak, gümüş işleyen kişi olarak e, çalışmalarıma devam ediyorum.
Hayallerinizi gerçekleştirip markanızı kurmuşsunuz.
Evet.
Bu süreci biraz da sizden dinleyebilir miyiz?
Tabii ki. E, aslında müzikle ilgilenen insanlara sorarlar işte nasıl başladınız müziğe e, diye. Onlar da işte şampuan şişesiyle üç yaşında şarkı söyleyerek başladım derler. E, ben de ilkokulda, ilkokul üç dört, e, işte onlu yaşlarımda küçücük ellerimle karga burunla işte boncukları, o dönem yapılan dökümleri birleştirerek e, ve Kuşadası'nda yazlığımızdaki pazarda satarak başladım bu işe. Ben kendim bildim bileli hep zaten ellerimle bir şeyler ürettim, yarattım, ortaya çıkarttım. E, o dönemde piyasada olan takıların çok dışında şeyler yapıp çok büyük beğeni kazanmıştım. O zamandan beri benim için devam eden bir tutku aslında e, takı yapmak. Lisede Tolan Kantoğlu, Ankara'da bir tasarımcı, yurt dışında eğitim almış bir tasarımcı. Onun yanına gidip gelmeye başladım. Gümüşün elle işlenebilir bir şey olduğunu keşfettim. Ee, sonra derilerle bir şeyler yaptım. Hayatımda e, kurumsal şirketlerde çalıştım. E, işte özellikle iletişim alanında çalıştım. Fakat tüm bunları yaparken hayatımın çeşitli evrelerinde takı hep paralelde vardı. Ee, daha sonra on sene önce e, Ankara'da çok iyi ustaların yanında gümüş işlemeyi öğrenerek, sadekarlık hem kursları alarak hem de çırak olarak e, bu işi e, yapmaya başladım eş zamanlı. E, nihayet artık bu tutkumu e, hayata geçirebilmek ve çok daha profesyonel olarak e, beğenen kişilere sunabilmek adına e, bir senedir profesyonel olarak Talisman by Işık Sedef markası altında ürünlerimi e, beğenilere sunuyorum.
E, beğenilere sunmuş olduğunuz bu ürünlerden bahsedebilir misiniz?
Tabii ki. E, şu anda dokuz koleksiyon altında. Bu aslında bu on senelik e, sadekarlık ve tasarım birikimimin bir sonucu olarak çıktı. Yani e, her sene yeni bir koleksiyon çıkartıp bir öncekini e, kaldırmıyorum. E, çünkü e, bunların hepsi aslında benim hayatımla paralel giden şeyler. Örneğin on sene önce babamı kaybettiğim zaman Karın Ölümü koleksiyonunu çıkarttım. İşte karın e, biliyorsunuz kendisinden önceki elli bin tane e, kar tanesine benzemeyen şekillerde çok eşsiz olarak dünyaya düşüyorlar havadan, e, atmosferden. Ama onlar dahi bu kadar eşsiz e, kar taneleri dahi başka bir şeye dönüşmek e, ve kendilerini ölerek yeniden yaratmak durumundalar. E, ölerek e, duru su taneciklerine dönüşüyorlar. O işte doğadaki devinim, e, dönüşüm, değişim, o hiç bitmeyen değişim. Onu anlattığım bir koleksiyondu. E, dolayısıyla bunlar hep hayatımda yaşadıklarımla ya da işte hayallerimle, e, kurguladıklarımla, bazen korkularımla e, biriken şeyler ve şu anda dokuz tane koleksiyonum var. O dokuz koleksiyon içerisinde pek çok ürünü e, beğenenlere, müşterilerime e, sunuyorum.
Işık Sedef Gürbüz'le birlikte aksesuar markası üzerine gerçekleştirdiğimiz sohbetten sonra sektörlerin perdelerini aralamaya devam ediyoruz. Ekranlarınızın başından ayrılmayın.
Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle sona erdi.